Siz, şimdi yukarıdan size doğru bir şey geliyor, gördünüz mü?
Kabul et.
Allah korusun böyle büyük bir şey olmasın. Oğlum beni daha bismillah korkutma.
Yok yok, küçük küçük, yavaş yavaş. Yüzünüze geliyor ama dikkat edin.
Ha. Ay tamam.
<laughs>
<laughs>
Mehmet Ali Bey, size sormak istiyorum. Çok merak ediyorum. Bugüne kadar kaç kişiyle yayın yaptınız?
Yani böyle canlı yayın hiç ya ilk
Yok, onu kastetmiyorum. Üstü kapalı söylüyorum.
Ya.
Ha o çoktur canım. Dünya rekoru dünya rekoru bendedir canlı yayın.
O kadar mı?
Yani haftanın 6 günü yapıyordum ben ya. Yıllarca haftanın 6 günü yaptım.
Abi, tamam,
<laughs> Ha, o bir gün hangi gün boştu? Hangi gün boştu?
Pazar günleri boştum. Pazar günleri de şeye gidiyordum. Pazar günlerimi de bir mecra beni kapatmıştı.
Ben gerçekten kalbimden bir şey söylemek istiyorum başlamadan önce. Sizin gibi bir ustayla, sizin gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük şovmeniyle, aynı zamanda bana göre en önemli sanatçısıyla burada olmak çok gurur verici.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de seni beğenerek takip ediyorum. Yalnız bir şey soracağım. Burnunu yaptırdın mı?
Evet.
<laughs> Ay Allah'ım.
Sadece burnumu değil, sadece burnumu değil. <laughs>
Ben en son şunu düşünüyorum. Popomu yaptıracağım.
Mehmet Ali Bey, sizin hiçbir ihtiyacınız yok hiçbir şeye.
Yok yok, çünkü çok etsiz kemikle, o yüzden oturduğumda çok acıyor. Ne yapmam gerekiyor bilemiyorum. Buradan yardımcı olacak estetisyenler varsa bize yazsın.
Hamdi Köle size çok selam söylüyor. Rox Otel'den arkadaşınızmış. Benim çok büyük bir destekçim.
evet.
Hamdi abiyi öpüyorum. Ellerinden öpüyorum Hamdi Bey. Ben hayatımda Kıbrıs'a gitmedim. Hiç kumar oynamadım. Bunu da belirttim.
<laughs> Mehmet Ali Bey, benim bir hayalim var. Burada.
Evet.
Sizinle grup yapmak tek hayalim. PK grubu.
Pardon, ne biçim konuşuyorsun?
<laughs> Hayır hayır. Dörtlü yayın yapmak, dörtlü.
Dörtlü. Ama hep balta askerlik şubesi gibi olmayalım.
Hayır, asla. Ben burada asla erkeklerle yayın yapmıyorum zaten. Hep kızlarla yayın yapıyorum. Her zaman. Aynı zamanda da bu yayın dışında da yayın yapıyorum kızlarla mutlaka.
Wow.
Arkadaşlar kaybetmeyelim bu arada. Çağlar Bey sağ olun. Kaybetmeyelim. Mehmet Ali abi bak şimdi ben kırmızıyım, sen mavisin. Ben 22'yim, sen sıfırsın şu an yeni başladığın için. Ben 22 kişiyi yenmişim demek o.
Şurada. Bunu olabilir.
Ana ben sıfır mıyım?
Evet ama sen beni yenersen beni sıfıra düşüreceksin.
Yani ben şu anda kuşuma...
Var.
Oo, Hamdi Köle. Hamdi Köle geldi.
Aa!
Hamdi Köle.
Lan bir şey, büyük bir şey çıktı aşağıdan.
Hamdi Köle'ninki büyüktür. Allah.
Ay kalp geldi böyle.
Hamdi Köle attı ya.
O ne lan? Ne? Benzin mi içiyor? <laughs> Ana! Bu ne, aslan mı?
Ya yeniliyorum arkadaşlar. Müdahale etsenize.
Oy aslana bak, aslana. Hadi lan yürüyün benimkiler. Hadi yürüyün.
Ben şu anda Mehmet Ali Bey'den daha iyi yapabilirim.
Hadi yürüyün. Memocular yürüyün memocular.
Arkadaşlar Mehmet Ali Bey'den daha iyi yaparım şu anda. Lütfen.
Tolga siyyor. Tolga. Tolga attır yavrum. Attır Tolga.
Tolga Çiğ attırma sakın.
Tolga. At Tolga attır. Attır Tolga. Tolga attır. Attır. Attır Memo'şunu attır yavrum. Ben 15 35 vallahi.
Arkadaşlar Onur Sermik ailesi neredesiniz? Kaybediyorum, fark yiyorum lan.
Hadi oğlum, hadi yavrum, yürüyün yavrum, yürüyün.
Arkadaşlar Mehmet Ali Bey'den daha iyi yapmam lazım benim şu an.
Oo alttan bir şey.
Hala benden daha iyi yapıyor.
Hamdi. Hamdi çıktı alttan. Alttan Hamdi.
Arkadaşlar tıklasanıza.
Ha, Allah kahretsin.
Mehmet Ali Bey.
Puh. Ne var?
Fark atıyorsunuz şu anda bana.
Ne oldu? Geliyor mu?
Ne olduğunu görürsün yayın bittikten sonra. Yayın bittikten sonra.
Hadi lütfen Ajdar. Hadi Ajdar, Ajdar. Ajdar beni gör Ajdar.
Ajdar
İnanmıyorum. Ajdar da var mı?
var var.
Ajdar da var Mehmet Ali Bey. Yayın bittikten sonra bakiyenizi kontrol edin. <laughs>
Bakayım lan. <laughs>
Kontrol ederler, gösterirler size.
Ha.
Arkadaşlar ne olur.
Hadi. Hadi gönderin Mehmet Ali'yi. Maviye yollayın. Maviye.
Kırmızı abi.
Arkadaşlar ne olur.
Aa, bak ben açarsam korkarsın.
İşte Bay Yargı.
Win.
<laughs>
Abi.
O mu çıktı?
Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be, yaralarım ağır, varsın olsun be, halimizi.
Bu Allah cezanı.
Mehmet Ali Bey, Bay Yargı diye bir destekçim geldi. Son anda kazandım, son anda.
Vay Allah'ım ya Rabbim ya. Şu anda o.
Bay Yargı.
Bak şu an 8 binim, sen 51 binsin.
Yok. O siz tam tersi.
İkinciye atalım mı Mehmet Ali Bey?
Tam tersi. Ben... Allah kahretmesin.
Üçüncüyü de atalım abi.
Bay Yargı.